Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Yeah, yeah. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, oh. Yeah, yeah.
Ankaragücü Medya ekibi olarak mevsim şartları nedeniyle MK Ankaragücü Tandoğan Tesisleri halı sahasında çalışmalarını sürdüren U13 takımımızı antrenmanda ziyaret ettik.
Moving up, moving down, keep turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum.
Ankara Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Yiğiner'in MK Ankaragücü Başkanı olmasıyla hareketlenen kulüpte her alanda olduğu gibi altyapıdaki problemlerin de çözümü için uğraşlar sürüyor. Özellikle son 2 senedir transfer yasağı nedeniyle altyapının değerini daha iyi anlayan Ankaragücü yönetimi altyapı takımlarına desteğini arttırdı. Alınan bu destekler ile çalışma temposunu arttıran altyapı ekiplerinden U13 takımı ve teknik direktörü Cengiz Paça'yı konuk aldık. Şimdi sizleri bu eğlenceli ve güzel sohbetle baş başa bırakıyoruz.
Like a drum, drum, drum. Moving up, moving down. You make me jump, jump, jump. Let your love shine all around.
Bugün altyapıyı ziyarete geldik. Hocamız bize izin verdi. Aranıza aldınız. Çok teşekkürler hocam. Sizden öğrenelim bu çocuklar ne yapıyorlar? U13 takımımız, altyapımız.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Bizi de mutlu ettiniz. U13 takımı 5 senedir, 5 sene önce kurulan bir takım. 2008'de ilk oluşturan hocaları da benim ve 5 senedir bu çocuklarla birlikte çalışıyoruz. Son derece istikrarlı, yetenekli ve cami olarak, kulüp olarak çok umutlu ve çok beklentilerimiz olan bir grup oluşturduk. Ve bu çocuklar yaklaşık 6-7 bin çocuğun içerisinde seçilmiş, son derece bireysel, yetenekli, takım oyununa uygun ve her şeyden önemlisi kadroda bulunan 30 futbolcunun da aileleriyle birlikte Ankaragüçlü olması bizim de olmazsa olmazlarımızdan birisi.
Dediğimiz gibi başarılı bir takım. Daha önce 4 turnuvaya katıldık. 3 tanesini çocuklar birincilikle bitirdi. Birini Kuşadası Uluslararası Turnuvada ikinci olduk. Finalde kaybettik. Şimdi 31 Mart 4 Nisan'da Antalya'da uluslararası turnuvamız var. Oraya hazırlanıyoruz. Orada rakiplerimiz biraz daha elit bir mücadele olacak. Çünkü Avrupa'nın çok önde takımları var. Bizler de turnuva komitesi tarafından özellikle davet edildik. Bu konuda da şu anki mevcut yönetimin müthiş bir desteği var bu çocuklara. Oraya katılabilme adına. Tabii sadece futbol olarak değil, U13 takımının bu çocukların bütün yaşantısıyla birebir ilgileniyoruz. Okul, aile, işte beslenme, internet saati, uyku saati tamamen bizim kontrolümüzde olan. Yani belki hepsi iyi birer futbolcu olacak diye buradalar ama iyi futbolcu olmasalar da hepsi çok iyi birer insan, iyi birer iyi bir kişilikte yetişeceklerine inanıyoruz. Bu konuda da biz çocuklarımıza sonsuz güvenimiz var. İnşallah da hem onların hem bizlerin emekleri boşa çıkmayacaktır. Ve bizden beklenen büyük beklentiye ileri yıllarda A takım iskeletini oluşturabilme adına da bir cevap vereceklerdir.
Peki bu sene aldığımız bu altyapı ödülü, en iyi altyapı ödülü için ne düşünüyorsunuz? Yani bu çok onur verici, çok gururlandırıcı bir şey olsa gerek. Nasıl, neler hissettiniz o ödül sırasında, o ödülü aldığınız zaman?
Evet, tabii ki bir antrenör olarak çok gurur verici bir olay. Hele ki bu ödülü Ankaragücü takımının alması daha bir sevincimize sevinç katıyor. Öncelikle bize bu ödül layık gören Sportsiz Biz sitesinin genel koordinatörü Sayın Metin Karagöz'e teşekkür ediyoruz. Bizi gerçekten çok mutlu ettiler. Fakat o gecede de konuştum. Asıl bu ödülü alması gereken Ankaragücü altyapısıdır, komple oluşumdur. Çünkü şu anda A takım tamamen altyapıdan oluşan, yani %90'a yakını altyapıdan oluşan bir A takımımız var. O da Ankaragücü altyapısının ne kadar iyi durumda olduğunu, geçmiş yıllarda daha ne kadar iyi çalışıldığını, iyi işler yapıldığının göstergesidir. Ve bu Türkiye'de bir örneği daha yoktur. Onun için çok mutlu olduk o ödül için. Bizi buna layık görenlere teşekkür ediyoruz. Gecede yanımızda olan bütün ailelere, yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Tamer Açar'a, Bütün altyapı sorumlumuz ve altyapı hocalarımıza orada bulundukları için, bizi yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyoruz ayrıca.
Peki bu çocuklar aileleriyle de beraber taraftar olan çocuklar. Hepsi bu takımın içinde, yani biz birkaç tanesinde konuştuk. Bu takımın içinde büyüdüklerini söylüyorlar. Peki takımın geçirdiği zor dönemlerde etkilendiler mi onlar da? Hani en azından büyük takımlar, hani A takım, A2 takım kadar olmasa da onlar da yaşadılar mı böyle şeyler?
Şimdi tabii ki doğal olarak yaşadılar. Bir de bunlar çocuk olduğu için fazlasıyla yaşadılar. Zor dönemlerimizde bu çocuklar da kampanyaya harçlıklarla katılmışlardı. Orada biz de gerçekten hem mutlu oluyoruz hem duygulanıyoruz. Ve böyle olması gerektiğini de düşünüyorum açıkçası. Yani Ankaragücü'nün en küçük bireyinden tribündeki taraftarına kadar herkesin sahip çıkması gerektiğini düşünüyoruz. Bu çocuklar da bunun zaten bilincindeler. Yani hangi formayı, hangi armayı taşıdıklarının son derece bilincindeler. Zor dönemlerde tabii etkiledi. Çok değişik olaylar da yaşadık. Mesela bir çocuğun okulda Ankaragücü'nün küme düştüğü zaman arkadaşını işte alay ettiğini söyleyerek işte çocukla kavgası oldu, öğretmeni çağırdı. Yani bunu şunun için söylüyorum. Çocuğun bu olaya nasıl baktığını göstermek istiyorum. Nasıl etkilendiklerini göstermek istiyorum. Normalde o çocuğun ağzından küçük bir yani lan kelimesi bile duyamazsınız ama konu Ankaragücü'nün küme düşmesi ve hani dalga geçilme pozisyona geldiği için de çocuk kendini tutamamış. Bu da o arkadaşımızın bu camiaya nasıl baktı, nasıl sahiplendiğini gösteriyor sanırım.
Haklısınız. Peki taraftarlarımız için ne söylemek istersiniz? Sizden bir şey duymak isterler. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ben de kendim taraftarın içinden gelen birisiyim.
Son olaylar.
81 yılından beri de tribünlerdeyim. Futbol oynadığımız dönemlerde de hiçbir zaman kopmadım. Yani Ankaragüçlülük çok farklı bir sevgi. Yani hani bir meşhur bir laf vardır, hani anlatılmaz yaşanır. Biz bunu yıllardır zaten onurla yaşayan insanlarız. Tabii son dönemler bazı olumsuzluklar da oluyor. Olmaması gereken olumsuzluklar oluyor. Taraftarımızın daha bilinçlenmesi lazım. Futbol sektörü artık tamamen maddiyata dayalı bir sektör. Gideri ve getirisi oldukça fazla bir sektör ve bu sektörün de en büyük müşterisi taraftardır. Taraftarın takımına sahip çıkması gerek statlarda, maçlarda, gerekse normal yaşantısında taraftar gibi davranması, taraftar gibi yaşaması, Ankaragüçlü'ye yakışır şekilde hareket etmesi, kamuoyunda oluşan Ankaragüçlü'nün çirkin yüzünü göstermeye çalışan kasıtlı insanlar oluyor. Bunlara meydan vermememiz lazım. Bunları bakın buradaki çocuklar hepsi pırıl pırıl Ankaragüçlü. Bunun işin bilincinde olan insanlar. Bütün taraftarlarımızın da bu yönde bilinçlenmesi gerekiyor. Artık bu takıma her zamankinden daha fazla sahip çıkmaları gerekiyor. Çünkü şu an çok ihtiyacımız olan bir şey. Ve Ankaragücü'nün yıllardır en büyük gücüdür taraftar.
Doğru, haklısın. Peki çocuklar için transfer isteklerinin olduğunu söylüyorlar. Başka takımlardan. Çocukların buna yaklaşımı ne oluyor? Değişik takımlardan geliyorlar, istiyorlar. Ya burada mı kalmak, burada mı devam etmek yan oluyor? O çabadalar.
Şimdi evet, birçok çocuğumuza özellikle geçen sene Kuşadası turnuvasından sonra talepler oldu. İki tane oyuncumuzu bizden habersiz götürenler oldu. Fakat çocuklar dediğimiz gibi burayı çok seviyorlar. Buraya çok bağlılar. Ve anormal reddedilmesi zor tekliflere rağmen, işte kolej teklifi, ailesine iş, ev teklifi olmasına rağmen, yine ailelerine maaş bağlanmasına rağmen bu çocuklar bizi terk etmedi. Yine aynı şeyi söylüyoruz. Hepsi burada oynamak istiyor. Hepsi fanatik Ankaragüçlü. Yani bu formayı giymek istiyorlar. Tabii biz bunlarla birebir daha çok farklı şeyler, güzel duygular yaşıyoruz. İnşallah önümüzdeki senelerde bu çocuklar da bizim Ankaragücü formasını giyecektir. Bizleri gururlandıracaktır.
Çok teşekkür ederiz hocam, bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
U13 takımının kaptanı Yiğit Ener Aydın'la beraberiz. Genel olarak kendini tanıtabilir misin bize?
Tamam. Adım Yiğit Ener Aydın. Ankaragücü'nün U13 takım kaptanıyım. 2000 doğumluyum. 13 yaşındayım. 8. sınıfa gidiyorum. 7 yıldır bu takımdayım. Bu armanın altında işte top koşturuyorum. 5 yıldır da Cengiz hocamızla çok antrenmanlara çıkıyoruz. Mutluyum.
Peki Ankaragüçlü olmak nasıl bir duygu senin için?
Ankaragüçlü olmak çok güzel bir duygu. Bu armanın altında top koşturmak, ter dökmek çok güzel. Nasıl diyeyim işte, güzel bir duygu yani, hiç anlatılmaz, yaşanır diyeyim.
Peki bu en son aldığınız altyapı ödülü spor ve dizi ailesinden neler hissettin? O gün sen de vardın orada.
O gün ben de vardım. O ödülü Cengiz hocamız aldığında biz çok sevindik aslında. Bir Türkiye, Ankara'nın altyapısı olarak en iyi altyapı seçilmemiz bize çok gurur verdi. Gururluyduk, güçlüydük. Nasıl öyle?
Peki genel olarak bundan sonra U13'ten sonra geleceğe yönelik planların arasında ne var?
Geleceğin planlarının arasında ilk başta Ankaragücü'nde kaptan olarak oynamak var. İkinci planım olarak da A milli takımda oynamak istiyorum. İnşallah da olur.
Bu takımda devam etmek istiyorsun.
Evet, gitmek istemiyorum. <laughs>
İnşallah izlemek isteriz biz de. Peki seni izleyenlere, görecek olan taraftarlarımıza, abilerine söylemek istediğin bir şey var mı?
Abilerime tek bir şey söylemek istiyorum. Stadımıza zarar vermesinler. Biz burada çok fazla yani emekler veriyoruz. Onlar emeklerimizi boşa çıkarmasınlar diyorum. Bu kadar.
Teşekkürler Yiğit Ener'cim.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdığın için bize. Diyebilir miyim? Tabii.
Şimdi Samet'le beraberiz. Merhaba Samet'ciğim. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Ben Ankara doğumluyum. 2000 yılında doğdum. 3,5 senedir Ankaragücü'nde oynuyorum. Burada olmaktan mutluyum.
Peki kariyerine bu takımda mı devam edeceksin?
Evet.
Ankaragüçlü olmak nasıl bir duygu?
Ankaragüçlü olmak gerektiği zaman cefa çekmek, gerektiği zaman mutluluk duymak ve bu takımda olmaktan mutluyum.
Peki bu sene gideceğiniz Antalya'daki kupa için ne düşünüyorsun? Hedefiniz nedir? Ne bekliyorsun?
Hedefimiz yani derece yapmak. Ya derece yapacağımıza da inanıyorum. Yani hedefimiz o yönde.
Peki geleceğe yönelik planların arasında bundan sonra kariyerine 5 sene, 10 sene öndeki zaman zarfında ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben yani burada oynayanlar, sırf burada oynadığı için Ankaragücü olanlardan değilim. Ben doğuştan Ankaragüçlüyüm. Ben bu takımda büyüyüp bu takım formasını terletmeyi istiyorum gerçekten.
Peki taraftarlarımıza söylemek istediğim bir şeyler vardır. Onları da duyalım.
Taraftarlarımız bizi yani desteklesin, her maçımıza gelsin. Yani zor gününde yanımızda olanlar iyi günler gelince de yanımızda olacak.
Çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığın için Samet'ciğim. Bugün U13 takımımızı ziyarete geldik. Sizlere geleceğimizin teminatı olan minik Ankaragüçlülerin gerek hırslarını gerek arma aşklarını yansıtmaya çalıştık. İlerleyen zamanlarda Ankaragücü'nün farklı branş ve takımlarını tanıtmaya devam edeceğiz. Daha sonraki yayınlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.